Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Ligi ön eleme maçında İstanbul'da Shakhtar karşısında aldığı dört ila ikilik yenilgi Fenerbahçe'nin gözün korkuttu. Yaşanan hezimette siyah beyazlıların başkanı Serdal Adalı'nın otuz bir Mayıs'ta verdiği santrfor, sol açık ve ön libero kampa yetişecek sözünü tutamamasının önemli payı var. Koç, A D A L I D A N daha önce söz verdi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ise Adalı'dan çok daha önce transfer sözü verdi. Koç da yedi Mayıs'ta, direkt dört tane on birde oynayacak, Skriniar seviyesinde dünya yıldızı alacağız demişti. Taraftar transfer bekliyor. Gelinen süreçte Jhon Duran ve Archie Brown transfer edildi. İdeal on birden altı, Dzeko, Tadic, Osayi Samuel, Kostic, Saint Maximin ve Skriniar oyuncu gitti. Yerlerine sadece iki isim geldi. Mourinho tehlikeye dikkat çekti. Teknik direktör Jose Mourinho da on beş gün sonra Şampiyonlar Ligi ön eleme maçına çıkacağız. Şu an kadromuzda eksikler var ama mevcut oyuncularımızla en iyi şekilde takımın gelişimi için çalışıyoruz sözleriyle tehlikeye dikkat çekti. Kadrolar sekiz gün sonra bildirilecek. Hayati Feyenoord maçı için Fenerbahçe'nin önünde on gün var. Kadroların U E F A'ya bildirilmesi için de son sekiz gün. Camia bu süreçte en azından Skriniar, Marco Asensio ve sol açık transferinin duyurulmasını bekliyor. iki P S G L I için haftalardır tamam denilmesine rağmen resmi açıklamanın bir türlü yapılmaması keyif kaçırıyor.